Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Ice Scream dört arkadaşlar Game Over versiyonunu size göstermiş olacağım. Kaybedip ondan sonra oyunda mevcut olan iki tane Game Over sonu varmış ki Game Over sonlarını size göstereceğim. Daha sonraki güncellemelerde yeni alternatif sonlarda eklenecekmiş oyunlar. Ben öyle tahmin ediyorum, yüzde doksan eklenecektir çünkü Evil Nun olsun, öbür Ice Scream üç olsun, alternatif, alternatif sonlar eklendi daha sonrasında oyun çıkış yaptıktan sonra. Onun yanı sıra arkadaşlar bu videodan sonra gizem videosu çekeceğiz. Oyundaki gizemleri araştıracağız. Eğer siz de gizem biliyorsanız oyunla alakalı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar şöyle güzel bir haber vereyim. En son koymuş olduğumuz final Ice Scream dört finali arkadaşlar trendlere girdi. Yaklaşık bir bir buçuk yıl oldu herhalde. iki yılı da geç. bir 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 buçuk yıldır arkadaşlar. Hiçbir videomuz trendlere girmiyordu çok izlense bile. Ama dün çok güzel bir şey oldu. Video trendlere girdi. Bunda en büyük etken sizsiniz çünkü on bin like'ı da geçmişiz arkadaşlar. İşte dediğim gibi like oranları çok önemli. Yorumlar çok önemli. Ne kadar çok yorum gelirse, ne kadar çok like gelirse trendlere girebiliriz. O yüzden yardımlarınızı bekliyorum. Bu videoyu da on bin like bekliyorum. on bin like'ı geçmeniz için alt taraftaki like tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Oyunumuz başlıyor. Oyunda ölmeye oynuyoruz. üç kere öldükten sonra bir game over verecek. Bir yandan da gameplay yapmaya devam ediyoruz. Oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz. Şimdi buradan geliyoruz abi, bunları düşüyoruz. Artık oyunun prosu olduk. Neyin ne yapmanız gerektiğini zaten geçenki bölümlerde anlattım. Ee, kırdık hocam. Pişt. Ne? Arkamdan arka. Tamam. Çarpıldık. Ee, Rod Baba gelecek buraya. Rod Baba gelmeden şöyle etrafa bakmaya devam edelim. Geç. Şimdi bu elemana şöyle bir artistlik yaptığımızı bizi öldürür mü acaba? Selamun aleyküm. Boris'cim. Boris. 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 Oh! Bo sakin ol. Ne ara uyandın? Ne ara tokat attın ya? Tek attı. Öldüm galiba. Evet öldüm. Tek attı. <laughs> Yapıştırdı. Direkt yapıştırdı arkadaşlar. Tokatı yere serdi bizi. Evet demek ki yaklaşmamamız lazımmış o elemana. Evet bir yandan da zaten e, yeni kafes olaylarını da gösteriyor. Bundan sonra bir de ka- e, kalem olayı varmış. Şimdi bu anahtar olayını zaten ön incelemede gösterdim size. Bir de bunun e, kalem olayı var. Bundan sonraki ölümde gösterecek. Ne oldu? Heh, açtım. Ne oldu? Anca anca elektrik verirsin. Alarm çalıyor, alarm çalıyor, alarm çalıyor. Anca elektrik verirsin reis. Ya. Al lan bunu. Oha direkt patladı lan.
Bu arada böyle minnoş oyuncaklarımız da duruyor. Ee, minnoş. Minnoş çuk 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 çuk. Aç bakalım. YouTubers Names. Buraya zaten bizim GamersTurk ismimizi yazdığınızda direkt logolarımız çıkıyor oyunda. Artık bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Yapalım. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Bu arada resimde atmışsınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Discord'umuzun e, fotoğraf paylaşım yerine oyuna oynayan dostlarımızın atmış olduğu GamersTurk logolarını da gördük. Aynı zamanda Instagram'dan da yollamışsınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizin baktım. Canımsınız. Burada şey var. Toplantı odasına çıktı. Aa, geçenki final versiyonda oynadığımız yer geldi. Buradan dışarıya bakabiliyoruz. Çok fazla bir şey gözükmüyor ama aslında dışarıda çıkabilmemiz gerekliydi bence. Buradan aşağı atlasam bir şey olur mu? Deneyelim mi? Ha, fake. yüz yılın fake'ini attım. Aşağıda atlanabiliyormuş. Geliyor. Rod baba. Bunu buradan çekebiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Rod iyi misin Rod? Rod. Rod baba. Rod'u havaya uçurmam vardı da dur. Bir dakika. Bu ne? Dump. Eşyalar aynı yerde çıktı. Fark ettiniz mi? Geçenki versiyonla aynı geldi. Şansa bak. Bu da büyük bir şans. Bu oyunun bir de medium ve zor versiyonlarını da oynayacağız arkadaşlar. Onlar Allah. Alarm ver. Wait, wait, wait. Geliyorlar. Kaç. Hocam kaç, hocam kaç. Ha. Bak buradan atladığımızda bir şey olmuyormuş. Yeni fark ettim. Evet, burada bizim Rod elemanın inşaat işleri var. Buradan böyle arabanın altına giriyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Arabanın altı da yokmuş bu arada. Keşke şu arkasını açabilmemiz, açabilsek. Güzel olurmuş. Neyse. Sandalyemizi aldık biliyorsunuz. Bu sandalyeyi müzede kullanıyoruz. Bir müzeyi de açmak istiyorum ya. Müzeyi açmak istiyorum deyip şey yaptım. Evet. Çok iyi hocam. Ulan gene düştüm. Gene düştüm. Gene düştüm. Çıkamıyorum. Öleceğim, öleceğim. Bir kere ölmeyi yaptık zaten. Bir de şu küçük elemanlar beni öldüremiyor değil mi? Öldüremiyor. Gelip bana enerji veriyorlar. Sonra enerjileri bittiği için yere düşüyorlar. Çok ilginç yaratıklar. Ama çok tatlılar ya. Özellikle temizlikçiler. Temizlikçi miniler. Bak şunlar. Tiplere bak, tiplere.
Çok tatlısın sen. Reis. Sen nesin ya? Sen nesin? Bak bir de hareket ettirebiliyorum bunları. Cleaning yazıyor. Aga be. Tiu tiu. Tiu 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 deyip duruyor. Tiu tiu tiu. İçerideyiz hocam. Burada var mı kod kod? Onun kod geçen bölümde inanılmaz zorladı. Ha bak bir tane kod burada iki yazıyor. Burada şeyler var. Rodon malzemeleri. Zaten artık herkes bunu biliyor. Vaa bu da yoru. Aa. Tiu. Tiu tiu tiu. Aldım hocam. Şimdi bununla abi halı alıyoruz. Bilin I D kartın kilitli olduğu yere halı koyuyorlar. Ya halının nesini koruyorsunuz o da ayrı bir konu. Yani halı büyük ihtimalle ana depoda çıkıyor. Selamun aleyküm. La. Oğlum gelen geçen elektrik veriyor ya. Tiu. I D kart aldım hocam. Burada güzel. Tiu. T T T Tiu. Tiu diyor. Tiu. Rod mu geldi? Rod ne yapıyor lan? Ha? Lan ne oluyor Rod? Rod? Lan! Ayıp değil mi? Kankam çekil. Aynı, aynı dolap mı? Aa bu sefer farklı dolap. Ama genelde burada çıkıyor galiba. Bilmiyorum. Aa çıkmadı. Aga. Şura açılmıyor galiba. Bu odayı daha yapmadılar. Ya da açılıyor. Ben bu odanın içine girmenin yolu yok mu acaba? Ya oğlum. Bir sal beni, sal reis. Çiv. Çiv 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 deyip duruyorlar ya. Çiv. Kilitli bir şey yok. Kilitli bir şey yok. Lan! Rod geliyor. Rod is coming. Rod is coming. Ben nereye geldim? Kayboldum ya. Bu hala bozuk. Bir dakika lan. Bu var mıydı ya? Bu var mıydı? Vardı herhalde. Tiu. T T T Tiu. Kankam. Dolap lazım bize. Dolap. Dolap gerek. Hangi dolap acaba ya?
Hocam dolap yok. Dolaplandırınız. Acaba şifrenin bulunduğu oda mı? Oğlum boş yapma ya. Şimdi nereye gideceğimi bile algılayamadım şu anda. Sürekli aynı yerlere gidip duruyorum. Şimdi silahın bulunduğu noktaya gidip ee, oradaki dolapları açabiliriz. Kankam bir sal. Verme alarmı, verme alarmı. Yeter ya, bıktım kardeş. Alarm ver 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 ver. Tuvalette ne yapıyorsun? Tamam. İstediğimiz yere geldik galiba şu an. Aynen. Ulan hiçbir şey şükür kavuşturana. Adam halı kadın. Halı kilim paspas kenarına. Güzel. Halı aldık ama dediğim gibi oyunu bitirmek için uğraşmıyoruz. Ölmek için uğraşıyoruz. Buraya geldim mesela. Kankam. Cevap ver. Konuşsana benimle. Oh man, bu da sürekli oh man deyip duruyor. Sen bir şey de. Ha, sen kaçmaya çalışıyorsun. Sen niye hiçbir şey yapmıyorsun? Ha, sen etrafa bakıyorsun. Oh my plan. Şşş, arkandayım. Ne oldu? Bak koşuşa bak koşuşa. Sen beni yakalayabileceğini mi sanıyorsun? Sen beni yakalayabileceğini mi sanıyorsun ha? Yazık lan, gelsin yakalasın. Belki Roda daha iyi gözükür. E kankam öldün. Enerjim bitti. Pilim bitti. Ne yapayım, Duracell mi takayım sana kankam? Tiv. Ti tiv. Ti ti tiv sesleri geliyor. E baban nerede? Babanı bekliyoruz. Tiv. Tiv. Baban nerede baban? Babanı çağır babanı. Kankam babanı bekliyorum. Alo. Kankam baban yok mu senin? E yakaladın beni. Kime teslim edeceksin? E teslim teslim. Alo teslim et beni. Ya tiv tiv deyip durma, tiv ne? Alo. Ha. Gelmeyecek herhalde. İstiyorsan ben gideyim babana. O gel gel geleceği benzemiyor. Ben gidiyorum o zaman. Sen tillemeye devam et kankam. Hadi bakalım. Kankam dur. Bir sal da babana gideceğim. Bir sal artık. Tiv tiv deyip duruyor ya. Baban yok oğlum ortada. Oğlum kapı da kilitliymiş ya. Kapıyı nasıl kilitledik ya? Oğlum bu Rod nerede lan? İhtiyacımız olduğunda da Rod gelmiyor. Enteresan. E bunlar alarm verdiğinde Rod'un gelmesi gerekmiyor mu?
Rod. Bug'a soktuk. <laughs> Çarpıldı. Evet Rod, buraya kadarmış yani. Yapacak bir şey yok. Bölüm dörtte de seni bug'a soktuk. Ne düşünüyorsun bu konuda? Anlatsana biraz. Sabaha kadar öyle bekleyeceksin herhalde. Demek ki neymiş? Rod'un kafasına inersiniz. Bug'a sokuyormuşsunuz. Hareket de ediyorum. Hiçbir şey yapamıyor. Lan? Ne yapıyor bu? Rod? Rod kafayı yedi şu an. Rod'un şu an devreler yandı. Evet, bu ipin üstüne çıktığınızda yakalayamıyor. Oyunda bug bulduk. <laughs> Evet, G G.
My planet.
Bunu yeni fark ettim. Oraya geldiğinde ölmüyor. Ölmüyorsunuz. İlginç. G G. Adam öldü mü canım? Evet, şimdi bu üçüncü, e, sahne. Burada biz kalem kullanacağız galiba. E, kamera tuttular bize. Kamerayla bakıyorlar abi. Kankam kalem var mı kalem? Yazmalık. O kalemi alabilir miyim? Kankam kalem lazım. Aa, senin kafandaymış. Oğlum bu kalem değil ki. Kalem mi lan? Kalem kalem. Kafasındaymış ya, yeni gördüm. Evet, kalemle şu an kilidi açıyoruz. Bizdeki bu zeka bunlarda yok galiba. Bunlar niye açamıyor? Neyse, hadi bay bay. Ben şu bug'ı bir daha yapmayı düşünüyorum. Bekleyin. Abi buradan. Kolay gelsin Rod. İsteyen parça lazım mı parça?
Why is it so tight? Oh, I wonder if Kessler makes ice cream van. This is ridiculous.
Yakalandık. <laughs> Çok komik. Evet. Ee, game over sonu geliyor arkadaşlar. Bu birinci game over. Aynen. Ne oluyor? O pembemsi sıvıya götürüyor bizi galiba. Oo aynen. Bak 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 bak. Oy. O pembe sıvının gizemi ne acaba? Game over. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci game over'da hemen göstereceğim size. Bunun için hiç şey yapmıyorum. Direkt bu elemana öleceğim. Vur kafan. Wow. Birinci tokat. Bu bir de. Ulan öyle bir vuruyor ki ekran gidiyor. Ekran öyle bir sallanıyor, öyle bir vurmuş ki. Öyle böyle değil. Evet. İki şansımız kaldı.
İki şans daha. Buradan kamera kontrol yapıyorlar. Yine bizi izliyorlar böyle. Ee, anahtarı verecek. Abi kim eli anahtarı buraya koyar ki? Bu da ayrı bir konu. Bu bana full tokat atsa abi. Bam. Bu bana ölümüne tokat atacak abi. İkinci tokatı da yedik. Üçüncü tokat kaldı. Üçüncü tokattan sonra gerisi kolay. Evet. İkinci tokatımızı da yedik. Gayet güzel bir şekilde. Şimdi üçüncü tokat için çalışmalarımız devam ediyor. Üçüncü tokat da gelecek inşallah. Tamam sal abi. Ne diyorsun abi? Ee, kan dur dur gel buraya, gel bile kafana kafan. Ay, eyvallah, gidebilirsin. Gidebilirsin reis. Tamam, işim bitti seninle. Kankam seninle uğraşamayacağım. İşim gücüm var. Sal beni. Hadi bay bay. Tamam, üçüncü tokadı da yemeye geldim. Üçüncü tokat. Yapıştır. Eyvallah. Eyvallah, teşekkür ederim üç tokat için. Umarım öbür sonu gösterir. Please. Lütfen. Öbür son. Öbür game over'da göster. Abi gene aynı game over'ı gösterdim. İnanılmaz ya. Neyse. Çok zorlamanın bir lüzumu yok arkadaşlar. Zaten oyunda iki tane son var. Öbür son da buzdolabının içine kapatıyor. Bu videoluk da bu kadar olsun. Game over sonlarını denedik sizlerle birlikte. Ufak tefek de oynanışta size göstermiş oldum. Bundan sonraki bölümlerde gizem videosu gelecek. Daha sonrasında oyunu en zor modda, en orta seviyede bitirmeye çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hepinizi seviyorum. Dediğim gibi bu videoda trendlere girmesini istiyorsanız on bin like yapıştırın arkadaşlar. on bin like bekliyorum sizden. Yorumlarınızı da ayrıca bekliyorum gizem videosu için. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.